Saf su normal basınçta 0 santigrat derecede donar ve 100 santigrat derecede kaynar. Normal basınç 1 atmosfer. Buna göre aşağıdaki etkilerden hangisi suyun hal değişim sıcaklıklarına etki etmez? Evet, suyun hal değişimi etki etmez diyor. Suya asit çözmek, suda asit çözmek. Saf sıvının içerisine yabancı bir madde ilave ettiğimiz zaman buhar basıncı kesinlikle etkilenecektir. Dolayısıyla suyun kaynama noktası ne yapacaktır? Burada değişecektir. Suda şeker çözmek yine safsızlıktır. Safsızlık ne yapacaktır? Suyun kaynama noktasını etkileyecektir. Suyun üzerine etki eden basıncı değiştirmek. Suyun kaynama, bir sıvının kaynaması için buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olması lazım. Dış basıncı arttırıp ya da azalttığımız zaman ne yapar? Kaynama noktası değişir. Suyun miktarını arttırmak, suyun miktarını arttırmak kaynama noktasını değiştirmeyecektir. Süreyi uzatacaktır, enerjiyi arttıracaktır. Yani bir bardak su da 100 santigrat derecede kaynar. Bir havuz su da 100 santigrat derecede kaynar aynı şartlarda. Dolayısıyla suyun miktarı ne yapacaktır? Kaynama noktasını değiştirmeyecektir. Süreyi ya da kullanılan enerjiyi değiştirecektir. Suda alkol çözmek yine bu bir safsızlıktır. Yine yabancı bir madde ilave ediyoruz. Yine suyun kaynama noktasını ne yapacaktır? Değiştirecektir. O halde etkilemeyen faktör burada D seçeneğidir. Aşağıda tabloda X, Y, Z, T atom ve iyonlarına ait proton ve nötron elektron kütle numaraları verilmiştir. Buna göre diyor bilgilerinden hangileri doğrudur? Hemen ne yapalım burada biz? X, Y, Z, T tanecikleri için verilen değerleri yerine yazıp onun üzerinden konuşalım. X artı yüklü 19 protonu vardır. Dolayısıyla elektronun 18, nötronun 20, kütle numarasının 39 olacağını söyleriz. Zaten bize de vermiş. Y'ye bakıyoruz. Y'nin proton sayısı belli değil. Nötron sayısı 12, elektron sayısı 12, kütle numarası 24. O halde burada ne yaparız? Proton sayısı 12 buluruz ve burası da nötr olur. O halde proton sayısı 12 yazalım. Burada da A elektron sayısı 18. Onu da yerine yazalım. Devam ediyoruz. Z artı 2, 20 tane protonu var. Elektron sayısı 18, kütle numarası 40, nötron sayısı 20. O zaman burası da 20. T'ye bakıyoruz. T eksi iyonunun proton sayısı 17, elektron sayısı 18, kütle numarası 35 olduğu için burası da nedir? 18'dir. Burayı da 18 olarak belirttik. Şimdi diyor ki A, B, C, D arasındaki ilişki. Bakalım burada. C büyüktür A, C büyüktür A, 20 büyüktür 18, o da eşittir D.
O da eşittir 18D. O da büyüktür B. O zaman sağlıyor. Doğru. X ve Z atomları izotondur. X ve Z'ye bakalım. X'in 20 nötronu var. Z'nin de 20 nötronu var. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için şöyle farklı bir renkte göstermiş olalım. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izotondur. Bu da doğru. Y, Z aynı grup elementleridir. Y, Z aynı grup elementleri. Y ve Z'ye bakıyoruz. Y'nin proton sayısı 12 olduğu için ya da elektron nötralde 12 tane elektron olduğu için 2, 8, 2. Ne diyoruz buraya? Üçüncü periyot 2A grubu. Sonra Z'ye bakıyoruz. Z'de 20. Z'yi de 20'ye göre yazacak olursak 2, 8, 8, 2. Dördüncü periyot 2A grubu. Yine de aynı grup elementlerdir. İkisi de 2A grubunda olduğu için bu da doğrudur. O halde E seçeneği doğrudur deriz. Aşağıda Lewis yapıları verilen bileşiklerden hangisinin molekülleri arasında yalnızca London etkileşimleri bulunur? London etkileşimleri olabilmesi için taneciklerimizin ne olması lazım? Ya soy gaz olması lazım ya apolar kovalent bağlı element molekülleri olması lazım. Apolar kovalent bağlı moleküllü element olması lazım. Yani ne gibi? O2, N2, H2 gibi olması lazım. Bir de molekülün apolar olması lazım. Molekülün apolar olması lazım. Bu durumdaki tanecikler sadece London kuvvetleri bulunur. Bakıyoruz hidrojen florür. Bakıyoruz ki bu molekül polar. Polar olduğu için bunun moleküller arasında dipol dipol etkileşim vardır. Olmaz. Karbon tetraflorür bakıyoruz dört taraftan da dengelenmiş kuvvetler etkisinde olduğu için bu molekül nedir? Apolar bir moleküldür. Dolayısıyla bizim üçüncü maddemizi sağladığı için bu molekülde sadece London etkileşimleri gözükür. Doğru cevabımız Bursa olur. NH3'e bakıyoruz. NH3'te görüyoruz ki merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektronlar bulunduğundan dolayı bu molekül polar yapıdadır. Dolayısıyla moleküller arasında hidrojen bağı ya da dipol dipol etkileşim vardır. Su molekülüne bakıyoruz. Yine merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron olduğu için molekül polardır. Polar olduğu için yine molekül arasında hidrojen bağı ya da dipol dipol vardır. 3 ya da daha fazla cins atomdan oluşan bütün moleküller polardır. Dolayısıyla bu molekül de polar olduğu için moleküller arasında dipol dipol etkileşimi vardır. Bu da olmaz. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir.
Oda koşullarındaki karışımlardan kaç tanesinin pH büyük 7'dir diyor. Yani bize bazik olanı soruyor. Sabun köpüğü arkadaşlar temizlik malzemeleri baziktir. Dolayısıyla sabun köpüğü baziktir. Limonata içerisinde limon yani asit çözündüğü için asidiktir. Kostik yani sodyum hidroksit baziktir. Tuz ruhu biliyoruz hidroklorik asittir. Dolayısıyla asidiktir. Sönmüş kireç, kireç ve türevleri baziktir. Dolayısıyla burada pH'ı 7'den büyük olan 1, 3 ve 5 numaralı karışımlar vardır. Yani 3 tane maddemizin pH'ı 7'den büyük deriz. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdaki maddelerden hangisi su kirliliğine neden olmaz? Asit yağmurları. Asit yağmurları yağmur suyun pH'ını düşürür. Dolayısıyla bu zararlı bir etki meydana getirir. Su kirliliğine neden olur. Yani suyun asidik olmasını sağlar. Biz bunu istemeyiz. Deterjanlar suyun kimyasal yapısını etkiler, suyu kirletir. Çok aşırı miktarda suda bulunduğu zaman suyun yosun tutmasına neden olur. Bu da zararlıdır. Sert ve yumuşak sabunlar. Sabunlar bitkisel veya hayvansal yağlardan elde edildiği için suda rahatlıkla çözünürler, doğada rahatlıkla parçalanırlar. Bu yüzden suyu kirletmezler. Yani suyu sabundan arıtmak, temizlemek kolaydır. Ağır metaller molekül kütlesi ağır olan civa, kadmiyum, nikel, krom gibi ağır metaller suda olduğu zaman bu canlı organizmalara zararlıdır. Dolayısıyla su kirleticisidir. Trans yağlar yani yapay yollardan elde edilen yağlardır. Bunlar suya karıştığı zaman sudan ayrışması zordur. Suyun içerisinde çöker ve suyun içerisindeki oksijenlerini azaltır. Bu neden su kirleticisidir. Burada doğru cevabımız C seçeneğidir. 1X tuzunun 25 santigrat derecede 50 gramının 50 gram suda çözülmesine ait grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Grafiği incelediğimiz zaman 50 gram suya 50 gram atılıyor. Görüyoruz ki 30 gramı suda çözünüyor, 20 gramı hala çözeltide katı halde bulunuyor. O halde çözünürlüğünü bulmak istersek çözünürlük neydi? Sabit sıcaklıkta 100 gram suda çözünebilen maksimum madde miktarıydı. O halde biz burada ne diyoruz? 50 gram suda 30 gram X çözündü ise 100 gram suda ne kadar çözünür? Dolayısıyla 60 gram olur. O halde 60 gram olduğuna göre çözünürlük nedir? Çözünürlük 60 gram bölü 100 gram sudur.
Bu bilgi hatalı. Çözelti doymuştur. Evet, 50 gram ilave edildiğinde 20 gram hala daha ortamda katı halde bulunduğu için çözelti doymuştur. Tamam. Kütlece yüzde derişim. Kütlece yüzde derişim neydi? C bölü 100 eşittir. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi diyebiliriz. Çözeltinin kütlesi C bölü 100 eşittir. Çözünen ne kadar maddemiz var arkadaşlar? 30 gram. 50 gram suyumuz var. 30 da çözünenimiz var. Ne olur? C bölü 100 eşittir. 30 bölü 80 olur. Sadeleştirirsek burası 5, burası 4. 150 bölü 4'ten ne çıkar? 37,5 çıkar. O halde kütlece %37,5'luk bir doygun çözelti elde edilir. Doğru cevabımız D seçeneği olur. A örgüsüne sahip kovalent katılar ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi A örgüsü deyince hemen kristalik katılardan kovalent katılar aklımıza gelir. Ametal atomlarından oluşan kovalent katılar apolar kovalent bağlıdır ama binlerce tanecik birbirine A örgüsü şeklinde bağlanırlar. Son derece sağlam, dayanıklı, erime ve kaynama noktaları yüksek, kristal örgülü maddeler meydana gelir. Bunlara en güzel örnek elmas, grafit, kuars, silisyum dioksit gibi tanecikler örnektir. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Evet. Kristal örgü düzenine sahiptirler. Düzenli yapıya sahiptir. Doğru. Karbondioksit ve SO2 örnek verilebilir. Hayır. Bunlar karbondioksit SO2 moleküler yapıda erime ve kaynama noktası düşük, oda şartlarında gaz halinde bulunan tanecikler. Bunlar dondurulduğunda, katı hale getirildiğinde moleküler kristal elde edilir. Dolayısıyla bunlar A örgüsüne sahip değildir. Moleküllü yapıda küçük taneciklerden, küçük yapılardan oluşur. Cevabımız bunlar olmaz. 1 ve 2 doğru cevabımızdır. A seçeneği doğrudur.